Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çıtır kadayıflı nefis bir muhallebi tarifi hazırladım. Benim en sevdiğim ve çok sık yaptığım bir tariftir. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için iki yüz gram çiğ kadayıf kullanıyorum. Kadayıfı kolay doğrayabilmek için buzlukta beklettim ve iyice dondurdum. Şimdi buzluktan çıkarttığım kadayıfı doğruyorum. Kadayıfın tamamını doğradıktan sonra tekrar elimle havalandırarak iyice kıyıldığından emin oluyorum. Kadayıfım artık hazır. Hemen kavurma işlemine geçiyorum. Tavaya ilk olarak iki yemek kaşığı dolusu sade yağı alıyorum. İsterseniz aynı ölçüde tereyağı, margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağı erittikten sonra doğradığım kadayıfları içerisine alıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kadayıfları kavuruyorum. Kadayıfı kavurduktan sonra hemen muhallebimi hazırlayacağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kadayıfların yanmaması ve her yerinin eşit bir şekilde kavrulması için bu işlemi kısık ateşte ve sürekli karıştırarak yapalım lütfen. Kadayıfı yeteri kadar kavurduktan sonra şimdi içerisine bir çay bardağı robottan geçirdiğim cevizi ve yarım çay bardağı toz şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Cevizi ve şekeri de ekledikten sonra çok kısa süre karıştırıyorum ve kavuruyorum. Çok fazla kavurmamanızı tavsiye ederim. Çok fazla kavurmanız halinde şeker erir ve karamelize olur. Homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırdım ve kavurdum. Artık hazır. Şimdi hemen muhallebimi hazırlıyorum. Ayrı bir tencereye ilk olarak iki buçuk yemek kaşığı un ve iki buçuk yemek kaşığı nişastayı alıyorum. Kuru malzemeleri tencereye eleyerek koyuyorum. Böylelikle muhallebim pürüzsüz ve harika bir kıvamda oluyor.
Un ve nişastayı eleyerek tencereye koyduktan sonra bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında içerisine bir litre süt ekliyorum. Sütün tamamını ekledim ve şimdi pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Çok kısa süre çırptıktan sonra içerisine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Son olarak bir paket kremayı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde ettikten sonra tenceremin altını kısık ateşe getirerek sürekli karıştırıyorum ve muhallebimi pişiriyorum. Verdiğim ölçüler tam ölçü ve garanti bir tariftir. Videomun başında da belirttiğim gibi bu tarifi çok sık yapıyorum ve çok seviyorum. Verdiğim ölçülere sadık kalarak hazırladığınızda ve verdiğim detaylara dikkat ettiğinizde eminim sizler de harika bir sonuç elde edeceksiniz. Güzelce çırptıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum ve sürekli karıştırarak muhallebimi kaynatıyorum. Muhallebimde un kokusunu gidermek için bu işlemi kısık ateşte yapıyorum. Muhallebim yavaş yavaş kaynamaya ve kıvamını almaya başladı. Karıştırmaya devam ediyorum. Kaynama noktasına geldikten sonra muhallebimi ocaktan alacağım. İstediğim kıvama ulaştım ve muhallebim kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra hemen ocaktan alıyorum. Henüz sıcakken genişçe bir kaseye aktarıyorum. Daha sonra mikserin yüksek devrinde yaklaşık iki dakika boyunca çırpıyorum. Muhallebimin kıvamı zaten akışkan ve güzeldi. Mikserle çırptığımız zaman kıvamı çok daha güzel oldu.
Muhallebimi mikserle yeteri kadar çırptım ve hazırladım. Sizlere şöyle akışkanlığını ve kıvamını göstermek istiyorum. Muhallebim artık hazır. Hemen kaselere koyuyorum. Muhallebiyi kaseye koyarken yaklaşık bir parmak genişliğinde boşluk bırakıyorum. Tatlılarım oda sıcaklığında soğuduğu zaman üzerine hazırladığım kadayıfı koyacağım. Verdiğim ölçüden toplamda sekiz kase tatlı elde ediyoruz. Daha sonra tatlılarımı oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra hazırladığım kadayıfları üzerine bolca koyuyorum. Sonrasında tatlılarımı buzdolabına kaldırarak en az bir iki saat boyunca dinlendireceğim. Yeteri kadar dinlendirdikten sonra servis için hazırlayacağım. Dilerseniz hazır kavrulmuş kadayıf da kullanabilirsiniz. Fakat lezzet açısından çiğ kadayıfı alıp kavurmanızı tavsiye ederim. Böylelikle daha lezzetli bir tatlı elde edeceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda etmiş olayım.
Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.